Bütün değerli izleyicilerime merhabalar, saygılar, sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Dini sohbetimize, kanalıma, videolarıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere anlatacağım video kötü arkadaş, yani yanlış seçtiğimiz arkadaşlarımız, yani dünya hayatımızda ve ahiret hayatımızda bizi nasıl etkiler diye yorumlayacağız. Ve bunu Kur'an'daki ayetlerle ilgili yorumlamayı düşünüyorum. Ve sizlere de ufak bilgilendirmeler, ayetler, hani aklınızda kalsın, sizi doğru yola yönlendirsin diye biz de böyle bir video çekmek istedim. Videoya geçmeden önce kanalıma like atıp abone olursanız çok beni memnun edersiniz ve video atma artar, video atma azmim gelişir, heyecanım artar falan filan. Bir insanın hayatı nasıl değişir arkadaşlar? Yani en önemli şeylerden bir tanesi ne biliyor musunuz arkadaşlar? O arkadaşın zeki olması değil, çok parası olması değil. Ve siz gitgide o arkadaşla durduğunuz zaman hep harama yakınlaşırsınız. Gitgide ona benzemeye başlarsınız ama hiç farkında bile olmazsınız arkadaşlar. Arkadaşlar bir limon deneyi var. Bozuk bir limonu yanına taze bir limon koyuyorlar. Ve bu deneyde şunu gözlemliyorlar. Bozuk bir limon, taze limon yani bozuk limona benzemeye başlıyor. Ve bu deneyde de aynı bu arkadaş örneği aklınıza gelsin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muhammed'imiz demiş ki kişi dostunun dini üzerinedir. Çok anlamlı bir söz. Yani kötü bir arkadaşınız mı var arkadaşlar? Yani içkisi mi vardır, sigara mı içer, ondan sonra derslerinizden alımı koyar, yani küfür çok mu eder? Siz de gitgide ona benzemeye başlarsınız. Ama iyi bir arkadaşınız varsa, namazı seviyorsa, namaz kılıyorsa, ondan sonra Allah'ını seviyorsa, ondan sonra saygılıysa, dürüstse, hak biliyorsa, Allah'ını tanıyorsa, Allah'tan korkuyorsa bu kişiyle arkadaş olabilirsiniz. Ahlakı da çok önemli olması lazım. Yani sadece namaz kılmakla, oruç tutmakla olmuyor arkadaşlar. Şimdi iyi arkadaşın faydalarından bahsetmek istiyorum. Zühruf suresi 67. ayette diyor ki o gün muttakiller hariç dostlar birbirine düşman olur. Evet. Gerçek dost seni Allah'a yakınlaştıran kişidir. İyi arkadaş seni günaha değil doğruya çağırır. Yanındayken kendini kötü hissetmezsin, vicdanın rahat olur. Peki iyi arkadaşın gerçek özellikleri: seni motive eder, hatalarını da uyarır, arkandan konuşmaz, doğru yolda tutar. Arkadaşlar ben bununla ilgili bir, yani iyi arkadaşla ilgili bir hikayemi anlatmak istiyorum size.
Arkadaşlar ben kantindeyken yemek yiyordum ve arkadaşım yanıma geldi. Hadi gel sabah namazının kazasını kılalım dedi. Ben de o zaman namaz kılmayı düşünmüyordum. Yani bilmiyorum neden, acaba şeytana mı uydum, nefsime mi uydum. Ama o arkadaşım sayesinde namazımı kıldım. Allah'ıma secde ettim. Allah'ıma dua ettim, Allah'ıma bin şükür. Ve o arkadaşım sayesinde kıldım ve Allah razı olsun hala da. Gerçekten bakın böyle arkadaşlar lazım. Gerçekten lazım. Üçüncü bölüm kötü arkadaşın zararı. Çok etkili ayetler varmış bunun. Furkan suresi de şöyle diyor. Zalim kimse ellerini ısırarak keşke peygamberle beraber bir yol tutsaydım. Vay halime, keşke falancayı dost edinmeseydim. Bakın ayette ne diyor? Yani yorum yapmak üzerine şey diyor. Keşke o kötü dostu edinmeseydim de peygamberlerimiz de doğru yolda hani namaz kılsaydım, ondan sonra oruç tutsaydım, şey yapsaydım ama o kötü dostu edinmeseydim arkadaşlar. Gerçekten kötü dost hiçbir yere iyi götürmez. Hem de sizin ahiretinizi de yakar. Ben demesi. Arkadaşlar hatta ben 1-2 yıl yalnız kaldım bile olmuştu yani. Hiç kimse beni arayıp sormadı, şey yapmadı. Sadece abilerim ve ailem vardı. Yani gerçekten aslında kendinizle yalnız kalmayı öğrenmelisiniz arkadaşlar. Yalnız kaldığınız zaman yani hem insan kendini tanıyor, sıkılıyor, bir şeyler üretiyor. Mesela ben bundan 1,5 sene önce falan benim YouTube kanalım vardı. Ve bu YouTube kanalını kapattım bazı nedenlerden dolayı ve yeniden açtım. Yani YouTube bence bana yardımcı olan bence YouTube'tu. Hem aktivite olarak, yaratıcılık olarak falan filan gerçekten çok iyiydi. Peki kötü arkadaşın size gerçekten zararı nedir? Günahı normalleştirir. Gerçekten evet. Mesela artık yalan söylüyorsunuz. Yani Allah çarpsın mesela diyorsun. Hocam ben yapmadım, bunu yapmadım. Mesela ama bunu yaptınız. Ama sen bunun günah olduğunu bilmiyorsun artık. Yani bunu artık doğruymuş gibi şey yapıyorsun. Söylüyorsun ve güzel olmuyor. Hem günaha da giriyorsun ama bunu normalmiş gibi zannediyorsun. Seni küçümser, seni alay eder seninle. Seni sevmez. Yani veya iyi günlerinde senden ortadan kaybolur, seni kıskanır. Aslında kötü gününde de kaybolan arkadaşlar vardır. Ama bir de iyi başardığın bir zamanda da kaybolan arkadaşlar da var. Mesela sevmediğin kötü arkadaşlardan diye. Yani bence iki türlü de arkadaşlığın kötüye gidebiliyor. Ama bence Arkadaşının seni her iki türlü de desteklemesi lazım. Hem başarında hem de kötü anında seni desteklemesi lazım. Yanlışlara sürükler. Aynen mesela sigara, alkol. Aynen mesela sigara, alkol gibi. Sigarayı da normalleştirsen artık. Sigaraya bağımlı olursun, alkole bağımlı olursun. Seni yanlışlara sürükler. Zor gününde ortadan kaybolurmuş. Peki ne yapmalıyız? Herkese selamlaş ama herkesle sırdaş olma. Herkese gülümse ama hiç kimseye güvenme arkadaşım. Yani mesafenizi koyun. Mesafenizi koyduktan sonra zaten olur. Kendinize güvenin sadece. Peki Lokman Suresi 15. ayette ne diyor? Bana yönelenlerin yolunda uyun. Peki burada ne mesaj vermiş? Seni iyiliğe götüren insanlarla yürü. Şimdi buradaki verilmek istenen mesaj ise seni iyiliğe götüren insanlarla yürü. Yani namaz kılar. Mesela bakın arkadaşlar, namaz kılan bir arkadaşınız varsa veya Allah'ına çok yakın olan bir insan varsa, ahlaklı olan bir insan varsa ondan bir şey kapmaman imkansızdır. Arkadaşlar bakın ben de namaz kılan bir insanım. Allah'ıma bin şükür kılıyorum. Ve kıldığımı arkadaşlarıma da söylüyorum ve onları da alıştırmaya çalışıyorum. Ve gerçekten de bu anlattığım olay işte o arkadaşım aslında kılmıyordu ve benim sayemde yani aslında ben aracı oldum. Aslında Allah istedi ve ben de Allah beni görevlendirdi sanki, yani yazmış kaderimize. Bu kulun bu kulunu işte imanı İslam'a davet etsin, çeksin falan filan. Ondan sonra son şeyle bitiriyorum arkadaşlar bu videomu. Yani size en azından bir faydam olduysa, yani size doğru yolu gösterdiysem, şey yaptıysam gerçekten ne mutlu bana. Arkadaşlar videomu bitirmeden önce yeniden like ve abone atarsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.